29. haftalar itibariyle 76 puan toplamışsınız ve Fenerbahçe'nin en fazla galibiyet aldığı sezonu yaşıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi iyi çalıştık. İyi bir kadromuz var. Şampiyonluk yarışında biz ve karşıdaki rakibimiz onlar da iyi gidiyor. Biz de iyi gidiyoruz. Sonuçta bu galibiyet serisini biz sezon sonuna kadar devam ettirmek istiyoruz ki şampiyon olabilmemiz için. Bunun için de oyuncularımla sürekli konuşuyoruz, sürekli çalışıyoruz. Şu anda oynayan oynamayan herkes bu işe fazlasıyla inanıyor. Fazlasıyla herkes işin içine girmek istiyor. Oynamayan çok üzülüyor. Oynayanı destekliyoruz. Şu an iyi bir ortamımız var. Sonuna kadar bu yarışı sürdüreceğiz biz.
Gerçi biraz bahsettiniz hocam hakem kararlarından ama şunu merak ediyorum. Devre arasında iki değişiklik yaptınız. Evet, sonuç da verdi. Değişiklikler sarı kartı olan oyunculardan da hocam Mert ve Jayden. Sadece taktiksel miydi yoksa içerisinde hakeme güvensizlik barındırıyor muydu? Teşekkür ederim.
Şöyle bir şey. Perşembe günü bizim çok çok önemli bir maçımız var. Her ne kadar 3-0 kazandıysak da maç oynanmadan kazanılmıyor. Oynayacağımız rakibimiz sert bir takım. İçeride dışarıda 3-0 mağlup da olsa aynı performansı burada da sergileyecekler. Oradaki maçı da düşünerekten maçtan önce zaten Jayden'la Djiku'yu birer devre oynatacağım. Çünkü ikisi oynayacak. Başka elimizde stoper yok. Mert Müldür'ü oynattık. Bright'ı dinlendirmek istiyorduk. Sonuçta ikisi de hem sarı kart gördü hem de bu değişiklikleri önceden planladığımız için, çünkü ikisiyle devam etsek bir ikinci sıradan oyuncumuz atsa belki burada maçı da çeviremeyebilirdik. Hem o anlamdan hem taktik açısından iki değişikliği yaptık. Çünkü iki oyuncu da oyuna girdikten sonra oynamaya çalışan, özellikle Djiku orijin stoper olduğu için topu daha iyi oyuna sokabiliyor. Sonuçta yaptığımız değişiklikler bugün karşılığını verdi. Ben de bundan çok memnunum.